Adım Rabia, 18 yaşındayım. Üniversiteye bu sene başladım. Küçücük bir şehirden çıkıp bu koca şehre geldim. İlk başlarda her şey çok güzeldi ama öğrenci olmak kolay iş değil. Harçlıklar yetmiyor. Her şey ateş pahası. Annemle babamın omzuna daha fazla yük olmak istemedim. Partatime bir iş aramaya koyuldum. İşte tam da bu arayış beni o kafeye, yani her şeyin başladığı yere sürükledi. O kafede çalışmaya başladığım ilk gün, müdürümüz Kerim Bey'i gördüm. Hani filmlerde olur ya, birini görürsünüz ve bu insanın hayatımı değiştireceğini biliyorum dersiniz. İşte tam öyle bir şeydi. Ama bir fark vardı. Bu değişim hiç de hayırlı olmadı. Kerim 30'larında, karizmatik, her dediği dinlenen bir adamdı. Kafede herkes ona saygı duyar, biraz da çekinirdi. Ama bana olan ilgisi, işin başından beri belliydi. Sanki bana farklı bakıyordu. Bunu hissediyordum. Ama dur, burayı yanlış anlamayın. Hayatımda biri vardı. Nişanlıydım. Mustafa, çocukluk aşkımdı. İyi çocuktu. Ne bileyim, bir ömrü paylaşabileceğim insan gibi geliyordu. O yüzden başta Kerim'e fazla yüz vermemeye çalıştım. Ama insanın hisleri öyle kolay susturulmuyor. Kerim'in bana ilgisi arttıkça, kendimi ona karşı koymaya çalışırken buldum. Onunla konuşmak, yanında olmak hoşuma gidiyordu. İlk zamanlar masum bir beğeni gibi düşündüm ama işler çığırından çıktı. Bir gün mesai bitiminde beni arabasına davet etti. "Seni evine bırakayım" dedi. Hayır diyemedim. Yalan yok, kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Arabada sohbet ettik, güldük, şakalaştık. Sanki o an tüm dünya durmuştu. Bir tek biz vardık. Mustafa'yı düşündüğüm oldu mu? Evet. Ama o anki heyecan daha ağır bastı. İşte, böyle başladı her şey. İlk başlarda kendimi kandırıyordum. Bu bir şey değil, sadece arkadaşız diyordum. Ama insan kendi yalanına ne kadar inanabilir ki? O akşam, eve döndüğümde aynada kendime baktım ve "Rabia, bu yolun sonu kötü" dedim. Ama yine de duramadım. Kerim'le her geçen gün daha fazla vakit geçirmeye başladık. Artık iş yerinde göz göze gelmek, tesadüfen dokunmak bile yetmiyordu. Bir gün, "Seni çok sıkıyorum ama işten sonra bir kahve içelim mi?" dedi. Sanki kahve içmek işten sonra yapılabilecek en masum şeymiş gibi. Ama işin içinde Kerim vardı. Masumiyet uzakta kalmıştı.
O gün ilk defa beraber kafeden çıktık. Mahalledeki bir parkın köşesine oturduk, kahvelerimizi içerken konuşmaya başladık. Kerim'in konuşması, esprileri, kendine olan güven o kadar etkileyiciydi ki kendimi kaptırmamam mümkün değildi. Ama ne olduysa o akşam oldu. Beni arabasıyla eve bırakırken aniden durdu. Gözlerimin içine baktı ve dedi ki, "Rabia, sana karşı çok farklı hissediyorum. Yanımda olmanı istiyorum. Her zaman. Yemin ederim." O an ne diyeceğimi bilemedim. Yüreğim bir yanda Mustafa ile olan bağlılığımdan bahsederken, diğer yanda Kerim'in beni çektiği girdaba doğru kayıyordum. Tek kelime etmeden indim arabadan. Ama gece boyunca uyuyamadım. Aklım Kerim'deydi. Mustafa'yı aramak, sesini duymak bile suçluluk hissimi hafifletmedi. Ertesi gün işler daha da karmaşıklaştı. Kerim'in bakışları, söylediği o cümleler peşimi bırakmıyordu. Bu böyle gitmez, dedim kendi kendime. Ama gittikçe daha derine batıyordum. İş çıkışında Kerim yine arabasında bekliyordu. Bu defa beni eve bırakmakla yetinmedi. Yol üstünde bir yerde durdu. "Biraz konuşalım mı?" dedi. Başımı salladım. Çünkü içimdeki sesi susturmayı çoktan bırakmıştım. O akşam her şey değişti. Kerim'le ilk kez sarıldık. O an dünyanın geri kalanı yok olmuş gibiydi. Kalbim hem yerinden çıkacak gibi atıyor, hem de suçlulukla eziliyordu. Mustafa'ya bir ihanetinin eşiğinde olduğumu biliyordum. Ama o an umrumda değildi. Kerim'e kapılıp gitmiştim. Bu gizli buluşmalar bir süre böyle devam etti. İşte çalışırken bakışmalar, gizli mesajlar, arka sokaklarda yapılan kısa yürüyüşler beni heyecanlandırıyordu. Ama bir yandan da içim içimi yiyordu. Mustafa bu kadar saf ve bana güven doluyken, ben nasıl böyle bir hata yapabilirdim? Bu işin bir gün patlayacağını biliyordum. Ama heyecan, korkunun önüne geçiyordu. Sonunda bir akşam eve döndüğümde annemle telefonda konuştum. "Mustafa bu hafta sonu seni görmeye gelecekmiş. Haberin var mı?" dedi. İşte o an sanki başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Kerim'e nasıl dur diyeceğimi, Mustafa'nın yüzüne nasıl bakacağımı bilemiyordum. Ama hala durmamıştım. Duramadım. Mustafa'nın geleceği günü beklemek, hayatımın en zor sınavlarından biriydi. Bir yanda onun temiz sevgisi, diğer yanda Kerim'in beni esir alan karanlık cazibesi. Yemin ederim, geceleri uyuyamıyordum. O kadar boğulmuştum ki Kerim'e her şeyi bitirmek istediğimi söyledim. Ama Kerim öyle kolay pes eden bir adam değildi.
Rabia, seninle her şey çok güzel. Neden bırakıyoruz ki? Mustafa'yı seviyorsan, tamam, ama beni unutamazsın. Sen de biliyorsun. Bu sözleri öyle bir kararlılıkla söyledi ki adeta bağlandığım zinciri daha da sıktı. O an Kerim'den uzaklaşmam gerektiğini biliyordum ama uzaklaşmak basit bir karar değil. İşin ucunda kalp vardı, his vardı, tutku vardı. O hafta sonu Mustafa çıka geldi. Gözlerinde o eski, saf sevgiyle baktı bana. İçimden Allah'ım, nasıl yaptım bunu, diye haykırıyordum. Ama yüzüme belli etmedim. Beraber yürüyüşe çıktık. Bana üniversitede nasıl mutlu olduğumu, hayatımda her şeyin yolunda gidip gitmediğini sordu. Ona her şeyin yolunda olduğunu söyledim. Ama içim içimi yiyordu. Pazar sabahı, kahvaltıdan sonra Mustafa'yla vedalaşırken gözlerim doldu. Biraz konuşmamız lazım dedim. Ne kadar cesaretimi toplasam da söyleyeceklerim boğazımda düğümleniyordu. Ama anlatmam gerektiğini biliyordum. O sabah Kerim'le iş çıkışı buluşmaya gitmeyeceğime yemin ettim. Kendimi bu işten çekip alacaktım. Mustafa'yı hak etmediği bu girdaptan kurtaracaktım. Fakat işler planladığım gibi gitmedi. Mustafa gitmeden önce telefonumu masada unuttu. Arama geldiğinde ekranda Kerim'in ismini gördü. Gözleriyle bana bakışı hala aklımdan çıkmıyor. Rabia, bu kim? Dedi. Sadece 3 kelime ama içim paramparça oldu. O an bir karar vermem gerekti. Kaçamazdım. Yalan söyleyemezdim. Her şeyi itiraf ettim. Kerim'le olanları, ne hissettiğimi, ne kadar pişman olduğumu. Mustafa'nın yüzü o kadar donuktu ki ne düşündüğünü anlayamadım. Tek bir kelime etmeden kalktı ve kapıyı çarparak çıktı. İşte o gün, o sessizlik içinde yalnız kaldım. Sonrasında Kerim'le konuşmaya bile gücüm kalmadı. İşten ayrıldım. Kerim'in tüm mesajlarını yanıtsız bıraktım. Artık ne Kerim'in ilgisini, ne de Mustafa'nın sevgisini hak ediyordum. Kendime sıfırdan başlamak için söz verdim. Ama bu itirafın yükü, omuzlarımda hala taşıdığım bir ağırlık. Bazen aynaya baktığımda kendime kızıyorum. Bazen de gençlik diyerek geçiştirmeye çalışıyorum. Ama ne olursa olsun, ateşle oynadığımı ve kendi ellerimle her şeyi mahvettiğimi biliyorum. Keşke zamanı geri alabilsem. Keşke bu hikaye böyle bitmeseydi.